Evet değerli izleyenler, şimdi sizlere doğal ortamda bulunan Amerikan anacının doğamızda bulunduğu, direkt olduğu yerde size gösteriyorum. Bakın her tarafta asma yaprakları bulunuyor. Bu ana e, normalde aşı yapılan anaçlar e, tatlı değil. E, bu floksera hastalığına karşı dirençli olan çeşitler. E, floksera bir böcek. Bu böcek e, buradaki bu e, anacı sevmediği için zarar vermiyor. Bunun için bunu kullanıyorlar. Bakın. Gördüğünüz gibi hatta meyvelerini oluşturmuş. Bu yabani üzüm. Bunu aşı anacı olarak kullanabilirsiniz. Burası şöyle göstereyim bakın. E, burası bir e, su yolu. Su yolu içerisinde e, metrelerce uzamış e, yabani üzüm ve e, gördüğünüz gibi meyvelerini oluşturmuş artık. Şöyle yakından göstereyim bakın sizlere. Netleştirelim. Daha önce görmeyenler vardır muhtemelen. Bakın ne kadar güzel. Şöyle göstereyim olduğu yeri de. Hemen bir e, su kanalının e, içerisinde sağına soluna her tarafına yayılmış e, sarmaşık tipli e, anaç e, olarak kullanılan yabani asmalar. Bunlar bunları e, alıp e, şu çubuklarını çoğaltıp da aşı anacı olarak kullanabilirsiniz. Gövdesi bu şekilde. Yakından netleyebilirsem gövdesini size bir göstereyim. Evet. Çok güzel. Bu gördüğünüz e, yabani üzüm. Gördüğünüz gibi bunu aşı anacı olarak kullanabilirsiniz. E, tatlı tevek diyorlar. E, tatlı tevek yani bu hani narinci üzümünü anlatmıştım sizlere. Bunun gibi e, kültüre alınmış çeşitler e, floksera zararına yenik düşüyor. Belli bir yıldan sonra artık e, hastalığa kapılıyorlar, e, ölüyorlar ama bunun ömrünü uzatmak için bu anaçları kullanırsanız bağınız, kurmuş olduğunuz bağlar daha uzun ömürlü oluyor. Sizlere bunu hemen yerinde direkt gösteriyorum. Bakın otların içerisinde onlarca üzüm var. Bilmiyorum bunun rengi ne artık. E, ilerleyen zamanlarda buradan üzüm toplayabilirim. Yeri gelmişken sizlere gösteriyorum. Bakın ne kadar güzel salkımını oluşturmuş. Yabani asma, yabani üzüm. Yaprağın tadına bakacağım. Tadı hiç güzel değil. Demek ki e, tadı güzel olmadığı, olmadığı için böcekler de beğenmiyor. <laughs>